Bayındır Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün USB Wireless Bluetooth Dongle arkadaşlar. Bu ürünü tanıtımını yapacağım. Şimdi kutu açılımını yapalım. Neymiş bu ürün? Ona bir bakalım. Kutusuna aldanmayın. Bu şekilde bir kutuda da gelebilir. Farklı bir kutuda gelebilir. Önemli olan ürünün içerisindeki kutu. Kutunun içerisindeki bu ürün arkadaşlar. Kapaklı USB flash bellek şeklinde bir Bluetooth Wireless Dongle geliyor arkadaşlar. Bu ürün ne işe yarar? Size bunlardan bahsedeceğim. Bahsettikten sonra da testini yapacağım. Şimdi bu ürün arkadaşlar Bluetooth cihazı olmayan, Bluetooth'u olmayan hoparlörler, kulaklıklar veya araç teypleri için, oto teypleri için kullanılan bir Bluetooth sağlayıcıdır. Şimdi kulaklıklar dedim ama kulaklığınızda USB girişi yoksa bunu kullanamazsınız tabii ki. Ben bunu hoparlörde test ettim. Şu anda araç içinde olmadığım için ben bunu oto teybinde, araç teybinde test edemeyeceğim. Ancak satın alan arkadaşlardan da rica edeceğim. Satın alan arkadaşlar bununla ilgili video çekip bana gönderirlerse çok memnun olurum arkadaşlar. Ben bunu hoparlörde test edeceğim. Bu cihazın olayı şudur. USB flash bellek şeklindedir ama bir flash bellek değildir. Bir hafızası yoktur. Bu USB girişini aracınızın USB kısmına takıyorsunuz ve müzik çalma kısmını USB'ye getiriyorsunuz. Aktif hale getiriyorsunuz. Daha sonra Bluetooth'tan bu cihaza bağlanıp müzik çalabilir, telefon görüşmesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi örnek olarak bir hoparlör getireceğim. Evet, şöyle bir hoparlör getirdim. Hoparlörde bunu test edeceğim. Test etmeden önce ürün ölçüsünü de vereyim size. Kompakt bir ürün, cepte taşınabilir, mini flash bellek şeklinde bir ürün. Şöyle 6 cm kadar uzunluğunda, 2 cm kadar genişliğinde ve 1 santimden daha az bir kalınlığı var. Şurada da plastik anahtarlarınızı, örneğin şu benim metremin anahtarlık kısmı. Bunu takabilirim. Herhangi bir ip de takabilirsiniz bu ürünü arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi LED göstergesi var. Örneğin bu Bluetooth hoparlör. Bu cihaz Bluetooth hoparlör ancak Bluetooth olmadığını düşünün. Bir hoparlörde Bluetooth yoksa bunun flash bellek girişinden Bu cihazı flash bellek girişinden takarak bu hoparlörde Bluetooth elde edebilirsiniz. Bluetooth olsa dahi ben yine de bu cihazda bağlantı sağlayacağım. Siz de aynı şekilde bu universal bir üründür. Marka ve modele özel olarak üretilmiş bir ürün değildir arkadaşlar. Çünkü bunlarla ilgili çok soru geliyor. İşte 2007 model şu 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 aracım var, çalışır mı? Araçla alakası yok bu ürünün arkadaşlar. Teyple alakası vardır. Teybiniz USB kısmına geçiş yapabiliyorsanız USB kısmına bunu takacaksınız. Örneğin teybinizde, oto teybinizde flash bellek girişi vardır ancak Bluetooth yoktur. Siz o teybe Bluetooth sağlamak istiyorsanız işte bu dongle'ı kullanabilirsiniz. Ya da laptop'ta da notebook'ta da vesaire kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz şimdi bu cihazı hoparlöre takalım ve flash bellek moduna alayım. Takmadan önce bunun bir Bluetooth'unu gösterelim.
The Bluetooth device is ready to pair.
Cihazı Bluetooth'tan açtım arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımda önce bir aratacağım. Sizlere de ekranı göstereceğim. Evet. Hatta şöyle yapalım. Şöyle ayarladım. Şu anda Bluetooth açık. Cihazları ara diyeceğim. SV11 bu ürünün Bluetooth ismiymiş. Bağlan diyelim.
The Bluetooth device is connected successfully.
Evet, şu an buna bağlandık. Şu an bu cihazla bir alakası yok. Ben bu hoparlörün Bluetooth'una bağlandım. Örneğin burada da telifsiz bir müzik açalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatacağım. Ayarlara geri giriyorum.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bağlantıyı kes. Buradan bağlantıyı kestim ve şu anda flash bellek girişinden bu cihazı takacağım.
Evet.
Music play mode.
Bakın. Müzik play mode dedi. Yani bunu flash bellekmiş gibi algıladı. Ancak şu anda Bluetooth'u çalışıyor arkadaşlar. Şöyle elimde tutayım ve şuradan tekrar cihaz ekle diyeceğim. Çıkalım. Bluetooth ekle. BT Dongle arkadaşlar. Bu gördüğünüz flash bellek şeklindeki Bluetooth dongle'ımızın ismi BT Dongle. Buna bağlan diyeceğiz.
Connected.
Bakın bağlantı başarılı. Şu anda buradan çalıyor. Bakın Bluetooth bağlantısı yapılmadan önce buradaki mavi ışık hızlı hızlı yanıp sönüyordu. Bağlantı sağlandıktan sonra artık seyrek bir şekilde yanıp sönmeye başladı. Evet arkadaşlar. Ürünün mantığı bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi testini bu şekilde yapabildim. Otomobilde de aynı mantık arkadaşlar. Araç içindeki teybinizde
The Bluetooth device is.
de ya da herhangi bir hoparlörde vesaire bu cihazı Bluetooth dongle'ı kullanmak için USB moduna alıyorsunuz. USB kısmını alıyorsunuz. Bu cihazı takıyorsunuz ve bunu Bluetooth olarak algılıyor. Bağlanıyorsunuz. İster telefon görüşmesi yapabilirsiniz. İsterseniz müzik dinleyebilirsiniz. Ürünün mantığı budur arkadaşlar. Ve şu konuya da değineyim. Bunun kutusunu bir bulalım. Bununla ilgili şunlardan bahsettiler. Bazen Bluetooth ses gecikmesi oluyor. Örneğin Bluetooth'la bunu bağlıyor. Evet. Oto teybine bağlıyor ve bir müzik açıyor. Burada örneğin telefondan açtığı müzik diyelim ki 5. saniyede ama Aracın teybinde daha yeni başlıyor. Yani süre olarak gecikmeler yaşandığıyla alakalı bunlardan şikayetler oluyor. Bunda sebebi telefonlardaki Bluetooth versiyonuyla bu cihazdaki versiyonlar arasındaki farklılıklar bundan kaynaklı olabiliyor. Ancak dediğim gibi bu cihaz yenilenmiş versiyon Bluetooth 2.1 ve üzeri tüm cihazları desteklemektedir. Ürün bu şekildedir arkadaşlar. Umarım bu video sizlere hem açıklayıcı hem de tatmin edici bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ürünün satın alma sayfasının linklerini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Diğer kullanıcıların da yorumlarını okuyabilirsiniz. Ve elimde şöyle bir hoparlör var arkadaşlar. Bu hoparlörü de çekilişle bir arkadaşımıza vermek istiyorum. Bu videonun yorumları 100'e ulaştığında bakacağım ki en çok yorum atan arkadaşımıza ya da çekiliş usulüyle bu ürünü, bu hoparlörü artı bu Bluetooth dongle'ı hediye olarak çekilişle göndereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yapmanız gerekenler ise çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler yapabildiğiniz kadar videonun yorumlar kısmına yorum yapmanız arkadaşlar. Video yüklendikten sonra bir ay içerisinde çekilişi yapacağım ve bu iki ürünü bir arkadaşımıza hediye olarak göndereceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.